Biz <clears throat> şimdi genel uçuş modunda ve 3D dediğimiz ters uçuş modlarında pitch açımızı pitch curve yardımıyla nasıl ayarlayacağımızı sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi <clears throat> bunun için ilk önce idle up switch'imizi biliyor olmamız lazım ki hatırlarsanız bundan önceki ayar kısımlarında hep şey dedik. Idle up switch'imizi mutlaka aktif hale getirin. Idle up 1 açık iken ve idle up pozisyonunda linear curve, pitch curve'ümüz lineer iken tüm ayarları yapmış idik. Şimdi <clears throat> o kısmı bir daha bir hatırlayalım. Şöyle girelim. Pitch curve kısmındayız. Baktığımız zaman şu anda diğer kısmına bakalım arkadaşlar. Daha doğrusu advanced düzeydeki pitch curve'ümüze girelim. Evet. Şu anda N modundayız. Yani switch'imiz kapalı, normal moddayız. Ve bunları hatırlarsanız pitch curve'lerimizi lineer girmiş idik. Aynı zamanda tüm ayarlarımı yaptığım idle up 1 modunda da lineer girmiş ve hatta bu modda da artı eksi 11 ayarlamış idim. Şimdi arkadaşlar burada idle up kapalıyken, yani normal moddayken, idle up'ım kapalı ve normal moddayım. Bu moddayken her ne kadar açılarım eksi 11 artı 11 olmasa da, çünkü swash'tan dolayı biraz kayma olmuştur, swash pitch'ten dolayı. Burada ciddi bir eksi açı var. Dolayısıyla özellikle acemi iken bu kadar eksi açıyla uçmak sakıncalı. Çünkü gazı kestiğimiz an helikopterimiz ciddi miktarda ters yönde baskı uygulayacağı için yere hızlı bir şekilde düşüş yapacak. O yüzden ben şimdi daha önce idle up modda ayarlamış olduğum artı eksi 11'i normal uçuş modunda, evet arkadaşlar, gaz kolumuz bir tık yukarıdayken, yani yaklaşık %60-65 civarında iken P3 değerimizi ben 84'e aldığımda burada artı 5 değerini okudum arkadaşlar.